Ne haber deyip geliyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Özgür'le beraber Anıtkabir'i ge- gezeceğiz. Çünkü Anıtkabir'e geldik çünkü otuz Ağustos Zafer Bayramımız hepinizin kutlu olsun ve videomuza başlayalım o zaman.
Hadi gidelim. Hadi. Yani şimdi mesela buradayız. Burada şey yapacağız mesela. Burada mesela ağaçlar falan var. Şimdi atamızı Anıtkabir'e gidiyoruz. Bakalım. Şimdi atamıza doğru gideceğiz ve size yeni açılan bir yeri de göstereceğiz. Ama o oraya yani size göstereceğiz yine. Gelin gidelim.
Evet arkadaşlar, e, bu ağaçlarımızın içinde kuş evleri var, böyle kuşlar gelsin yatsın üşümesin diye. Burayı yaparken öyle düşünmüşler. Çok güzel olmuş.
Şimdi yani buraya geldik. Şimdi arkamızda şöyle Anıtkabir'in Türk bayrağı var. Şimdi şimdi Anıtkabir'e doğru gideceğiz. İlk olarak atamızı ziyaret edeceğiz. Sonra size yeni açılan yeri göstereceğiz. O zaman hadi gidelim.
Ve arkadaşlar bunu günlük vlog da yapabiliriz. Abi çok iyi.
Vallahi kafana yattıysa sıkıntı yok abi.
Gel, hazır, hesaplı. Sağ, sağ, sağ. Üç adım ileri. Bak.
Tamam abi, kafana yattıysa sıkıntı yok ya. Tamam. Vallahi bilmiyorum abi. İşte ne istiyor?
Tüfek, omza. Selam. Dar. Dikkat. Yusuf Eren Borsa. Nöbetimi vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Ahmet Karga Batma. Nöbetimi vukuatlı olarak teslim alıyorum komutanım.
Vallahi bilmiyorum abi. Bilmiyorum on üç on dört.
Hümayun Yılmaz Kastamonu.
Sen
Nöbetimi vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Furkan Genç Ordu. Nöbetimi vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Tüfek, omza. Sastıraş. Konsolla. Marş. Kat, adır. Sola. Dön. Bir adım ileri.
Marş!
Sıkıntı yok abi.
Sola! Dön! Tüfek! Omza!
on üç on dört bandı bence normal gibime geliyor.
İstikamet yuva!
Aynen.
Uygun adım! Marş!
Aynen.
Sağ sağ marş!
Ama Mustafa da bilmez.
Atatürk'ün mezarı neredeydi ya? Şurada büyük bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi Anıtkabir'in içine girdik. Arkamızda Atatürk'ün mezarı var. Şurada birazcık yakınlaşınca gösterebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Anıtkabir'den gidiyoruz ve size gösterme, göstereceğimiz çok büyük bir şey var. Açın. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Buraya geldik ama çok sıra vardı. Gelin göstereyim. Bakın eğer eğer yani bekleyebilirsiniz şu sırada bekleyin. Ee, ve burada çok güzel bir yer var. Yani orada çok uzun bir yer var. Atatürk'ün tüm e, kitaplarının olduğu bir yer var. Sonra bir tane dükkan var. Yani şu tarafa doğru buradan gidiyorsunuz. Birazcık bekleyebilirsiniz ama oradan sonra görürsünüz zaten. O zaman Anıtkabir gezimiz zaten bu kadar galiba.
Evet arkadaşlar, yediden yetmişe kadar Anıtkabir gezimizi bitiriyoruz. Arkamızda da gördüğünüz üzere Türk bayrağımız var.
Şimdi Anıtkabir ziyaretimiz bitti. Şimdi gidiyoruz ama önce şurada bir soluklanalım.
Burası iyi aslında. Burada soğuklayabiliriz. Dün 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 dün.
Dün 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 dün. Çok rahat, on üzerinden dokuz puan. Günaydın. Şimdi yorgunluğumuzu atmak için Timbo'da yemek yemeye geldik. Hadi, hadi yemek gelsin artık bakalım. Yemek istiyor. Yemek, yemek.
İstiyoruz yemek. Arkadaşlar vlogumuzun sonuna yaklaşmaya başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar yemeğimizi yiyoruz şimdi. Videomuzun sonunda çok ama ama sürpriz bir şey var. Kapışma atabiliriz. Ketçap nerede?
Bu ben. Bu da Kartal. Bak düşecek. Düşecek. Arkadaşlar bowlingdeyiz. Başlıyoruz. Ben başlıyorum. Evet ama Vallahi beş attı. Güzel attı.
Oo!
Oo!
Vay!
Evet arkadaşlar, Kartal son atışını yapıyor. Vallahi bu şanslı. Sekiz atarak beni geçiyor ya.
Ve günün kazananı, sonuç ne olursa olsun, dostluk kazandı.
Bakalım üstte göster. doksan iki. Tebrik ediyorum Kartal. Niye çeneni alıyor? Çok
Ve iki şampiyon. doksan üç doksan iki, çok yakın skorlar.
Ben ne yapayım? Şimdi de bowling Çekil bubble tea keyfi.
Benimki bubble tea latte.
Benimki de bilmem ne. Benimki de bilmem ne.
Butterfly.
Butterfly.
Üç. Evet arkadaşlar, sizlerle vlogumuzun sonlarına yaklaşmak üzereyiz. Şimdi ufak bir e, hayvanat bahçesindeyiz. Deve kuşları var. Nasılsınız deve kuşları? Ben yemek verdim o şey. O deve kuşlarına.
Suyunu al kelebek. Video mu çekiyorsunuz? Ben, biz dedik çılgın olacaktık. Al, ters bir şeyler yapmayı düşündük. Biz de diyelim ki ters eve gidelim.
Doğru.
Az önce gördüğünüz fotoğraflar e, bazı fotoğraf hileleriyle yapılmıştır. Normalde burası ters değildi. Normalde burası böyle gözüküyor.
Ay her şey ters.
Azan, e, biz şimdi devam.
Baba. Aa, yatağın üstüne gelmiş. Anne nasıl fotoğraf?
O zaman finisher'ı
O zaman finish'i dondurma ile bitiriyoruz.
hadi dondurma yemeye. Let's go. Hoppa. Oo.
Evet arkadaşlar, dondurma yemeye videomuzu kesmeden gidiyoruz. Hadi.
Aa! Şunun güzelliğine bakın.
Okudun mu? Boyumuz yeterse tabii.
Bak bizi onu uzatsana şunu.
Evet tabii ben kaldırmak
Dev masa.
Tersini gördünüz. Arkadaşlar bu videonun ikinci partını çekmesini istiyorsanız otuz like gelmesi lazım.
Evet, en az otuz like alıyorum. Doruk için otuz like olabilir ama benim için on beş like yeterli. Bu video on beş like istiyorum. Hadi. Açın.
Ee, şimdi videomuzun sonuna geldik.
Dondurmamızı yiyoruz ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Magnum'un yeni bir tane şeyi çıktı. Ben şu an onu yiyorum. Latteli çok güzel.
Ee, ben normal konuşuyorum yani bir şey
Oreo yiyor.
<laughs> bir şey söylemek istiyorum.
Ve
Bu videonun devamı için benim için on beş, evet.
benim için otuz.
İkimizin kanallarına da bu videonun aynısı olduğu için, olacağı için yani.
Arkadaşlar sizi çok sevdiğimizi unutmayın. Tekrar bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Vlog, günlük vlogumuz bitmiş olmaktadır.